Ben Timur Çetindağ. Yaklaşık 45-46 yıllık mesleğim çömlekçilik. Uzun yıllardır bu meslekte devam etmekteyim. Bugün şimdi yapmış olduğum, evet şimdi yaptığım bu ürün yurt dışına tabii aracı vasıtasıyla gitmekte.
Şimdi yapılan bu işlem nedir ustam?
Otellerde, açık büfelerde, yemek kapı ve kahvaltılık ürünler bu şekilde kullanılıyor. Siyah sırlıyoruz. Siyah istiyorlar genelde. Sağlık için ideal ürünler. Kesinlikle sırlarımız kurşun ihtiva etmez. O yüzden ilgi görüyor. Yani taş patlasın bir dakika 15 saniye, 1 dakika 10 saniye o civarlarda.
Bunu bir insana yapabilmesi için kaç yılını vermesi lazım?
Vallahi şimdi yani bu tip ürünlerde 3-5 senede 10 senede şey olabilir, öğrenilebilir. Kabiliyetiniz varsa tabii. Ama yani büyük parçalarda, büyük ürünlerde tabii ki çok uzun yıllar gerekmekte. Yani o da kabiliyetiniz varsa. Kabiliyet ve güç önemli, teknik önemli. Yani bunları tabii ki biz ustalarımızdan aldık yetişirken.
Onları çok izledik. Çok şeyler öğrendik. Biz de bu mesleği alıp biraz daha ilerlere götürdük sanıyorum.
Kaç yıldan beri toprağın içindeyiz?
Ben valla 46 sene oldu. Yani 13 yaşında başladım. 59 yaşındayım ben. Aynı zamanda lise bitirdim. Ama meslek ağır geldi. Daha yükseğini yapmadım. Yani meslekte kaldım. Sonra işveren olduk. İşte böyle yani güzel şeyler çıkarıyoruz yani.
Ürün gamında kaç çeşit ürün var?
O sayısız, <laughs> sayısız, sayısız. Yani ne isterseniz biz en küçükten en büyüğe kadar yapmayacağımız iş yani ürün yok. Yani en küçükten en büyüğe kadar seramiğini de yaptık. Yani çömleğini de yaptık. Sırlı ürünlerini de yaptık. Pres ürünlerini de yaptık. Halen de kalıp ürünleri, antik saksılar, antik görünümlü ürünler, her şeyi yapıyoruz yani müşterinin talebine göre. Tabii şimdi biz sırlı üründen o ürünlere biraz saksı ürünlerine geçmeye başladık. Çünkü çok isteyen firmalar var, arkadaşlarımız var. Onlar istek üzerine onlara yapıyoruz yani. Güzel şeyler var. Evet.
Tamamen el değil mi usta?
Tamamen bizim el, bir de kalıp ürünlerimiz var. Bir de pres ürünlerimiz var. Yani elin yapamadığını mesela köşeli kare mallarda elin yapamadığını preste yapıyoruz. Alçı pres ve yağlı preslerde. Yani böyle. Yani çarkta olabilen her şeyi üretebiliyoruz biz. 59 yaşındayım ben. Anlarsınız herhalde.
İnan 30-35 göster.
Yani 59 yaşındayım.
Ciddi söylüyorum.
Herhalde o biyoenerjiyi hissediyorsunuzdur. Yani böyle yani meslek çok güzel, riski yok, çok zevkli, severek yaptıktan sonra ilerisi de var. Çocuklarım inşallah bu mesleği benden alıp daha ileriye taşıyacaklarını ümit ediyorum. Evet. Arkadaşım da fırın ustası.
Ne varsa toprakta var.
Bizim ustamız.
Kolay gelsin.
O da buradaki bütün işleri toparlayıp fırınlayan arkadaşımız. Evet.
Ya burada da bir fırınımız var. O da dolu.
Kirlemeden sonrası
Sırlamadan sonra burada dipleri silinip fırınlanıyor. Aynen böyle şu an bu fırınlanmış, çıkmış ürünler.
Bu artı boyanmış mı?
Sırlanmış. Yani sır var bunun üstünde.
Ha.
Yani sizin yemek yediğiniz kaplar yok mu? Şeyler, tabaklar sırlı. Aynı onlar gibi.
Ne bu siyah mı boya?
Siyah. Evet. Genelde siyah isteniyor çünkü.
halen sıcak.
Sıcak. Boşaltacaklar şimdi. Çınar benim büyük oğlum. Elektronik mühendisi. Fakat baba mesleğini seçti. Artık bundan sonra bu işi onlara devredeceğiz herhalde. Kendisi hani orada çarkta üretmese de burada kalıpta mal üretiyor. Ya sonuçta üretimci. Küçük yaştan beri yaz tatillerinde yanımda hep çalıştılar. Yani hiç boş kalmadı çocuklar. Hem okudular hem çalıştılar. Yani
Bu büyük.
Mühendislikten toprağa.
evet, mühendislikten toprağa. Bunun dışı alçı kalıp içine çamur basıyorsunuz. Sonra çamur küçülünce alçı suyunu çekiyor. Aynen böyle. Sonra bunu çıkarıp alıyoruz içinden. Ondan sonra rutuşlayıp, sırlayıp, silip, antik hale getirip fırından çıkarıyoruz. Dışarıda göreceksiniz şimdi. Şimdi en büyük sorunumuz toprak. Yani bu konu çok önemli. Biz menemen çömlekçileri olarak toprak temin etmekte sıkıntı yaşıyoruz. Böyle giderse yani menemen çömlekçiliğinde çamur olmazsa olur mu? Biz bu ülkeye vergi veriyoruz. Yani belli bir faydamız var. İhracat yapan arkadaşlarımız var. İhraç kayıtlı çalışan firmalarımız var. Yani bunu devletimizin bir an önce yani bize yardım etmesi lazım.
Toprak mı bitiyor? Nedir?
Yani şimdi her yer konut oldu. Toprak bulmakta zorlanıyoruz. Olanı da alamıyoruz. Yani bilmiyorum, yani ilerisi iyi değil mesleğin. Yani zorluk yaşıyoruz. Yani bu kadar yatırımlar, bak şimdi ben mesela filter pres aldım. Yani bunlar büyük paralar. Toprak olmadıktan sonra ben filter presi ne yapayım? Üretemedikten sonra, kazanmadıktan sonra, kazandıramadıktan sonra yani bu büyük bir sorun toprak. Ne yapacağız bilmiyoruz. Yani meslektaşlarım da zor durumda, bizler de zor durumdayız. Yani bir temel kazılacak da biz oradan gidip harfiyattan toprak alacağız. Olacak iş değil.
Yani taşıma suyuyla olmaz. Yurt dışına, Arap ülkelerine gidiyor. Yani bu ülkeye bir ben yapmasam da benden alan firma bu ülkeye döviz getiriyor. Yani bu evet, milli servete katkı, yani bu ülkenin ihtiyacı var buna.
Bu da milli servete bir katkı.
Onun için bu toprak meselesini büyüklerimizin çözmesi gerekiyor. Bunlar biraz önce çarkta işlediğim açık büfelerde kullanılan ve yemek kabı olarak da kullanılan büyük tepsiler diyelim. Şöyle. Bunlar siyah sırla sırlanıyor. Ondan sonra fırından, gidin fırına doğru. Fırına doğru gelin. Fırından sırlandıktan sonra bu şekilde, evet, bu şekilde şu an sıcak, daha soğumada.
Bunlar fırından yeni çıkmış.
Tutun var, tutamayız.
Evet. Sıcak tutabiliriz gene. Şöyle göstereyim.
Emeğine sağlık. Çok güzel.
Sırlanmış abi.
Evet. Tamamen el sanatı. Tamamen el sanatı. İlk pişimden ürünler çıktıktan sonra burada rutuşu, zımparası yapılıp sırlanmaya giriyor.
Biz gözükmesek de olur abi.
Yani ürün, evet, sır bu.
Sır suyu bu.
Yani ürün sırlanıyor. Bakın. Hop. Ondan sonra dipleri süngerde silinip fırına giriyor. Bu. Orada da toz alma işlemi. Yani toz varken kesinlikle ürün sırlanmaz.
Ustalığın sırrı burada.
Evet. Evet.
Ustalığın sırrı burada.
İhracat var. Bizden alan firma. Daha önce biz de ihracat yaptık. Ama şu an bizden alan Bursalı büyük bir firma var. Onlar ihracata gönderiyorlar şu yaptığımız ürünleri. Yani yurt dışına gidiyor.
Şimdi
Evet, bunlar
Anlatalım.
bunlar da işte dedim, teminki dediğim gibi antik tarzı çalışmalar. Bir iyi bir talep var yurt içinden de. Yani şu an bunları da üretmekteyiz. Yani saksı olarak otellerde kullanılan ürünler.
hepsinde bir emek var abi.
Hepsi şu an aldıkları çekim yapılanların hemen hemen hepsi elde yapım.
Hepsi emekten
Yani tabii antik görünümlü.
çok geriye.
Yani olay burada zaten. Yani şurada da büyük parçalar var. Büyük oğlumun ürettikleri büyük ürünler.
Bana konuşsa.
Yani büyük ürünler bunlar. Kalıpta. Kalıp tarzı ürünler.
Kalıptan çıkıyor.
İstanbul kili. İstanbul'dan geliyor. İstanbul'dan alıyorum bunu. Bu da beyaz antik. Daha şimdi onları görmediniz. İşte filter presimiz faaliyete geçtikten sonra onlar da çıkacak. Bunlar bizim tarzımız. Yani benim bilhassa ben yenilikçi düşünceye sahibim. Yani değişik ürünler yapıp, değişik şeyler yapıp, yani saksı yüzeylerinde görünüm kazandırmak benim idealimdi zaten. Onları hemen hemen biraz başarmış gibiyim. Yani müşterilerim de çok seviyor. İstek var. Onun için bunları da üretiyorum. Yani
İnsanlar da binlerce yıl geri götürmüş oluyor.
evet, evet, eskitme tarzı. Yani ben bu ürünleri seviyorum yani. Bir de beyazını görseydiniz çok iyi olurdu.
Bunlar da kalıpta mı çıkıyor, çevirme şekli?
Hayır, bunların hemen hemen %100'ü bu gördüklerinizin el sanatı.
O önceki
Yani tabii ben çarkta ben işliyorum.
elde çevirme, kalıp. Evet.
Kendim işliyorum. Hepsi tamamen el sanatı.
Tamamıyla el işi.
Sadece köşeli ürünler, büyük ürünler kalıpta yapılıyor.
Bunlar da İstanbul'dan gelen topraktan yapılan ürünler.
Solda senin
Genelde hepsi bunların kalıp.
masa yaptığın yer var ya.
Bunlar da antik ürünlerimiz. Bazı mesela tarihi desenler de kullanıyoruz yaptığımız ürünlerde.
Bir tarafta bir tarafta.
Bak mesela Zeugma, biliyorsunuz Antep'te bir mozaikten alıntı. Yani bu ürünleri de yapıyorum.
Tamam, bitsin de orada bir şişe koysun ya.
Heh.
Bunlar o İstanbul kilinden yapılanlar.
Evet, bunlar İstanbul kili.
İstanbul. Güzel. Belen köyünde de güzel bir yerdesiniz.
Değil mi? Yani buraya biraz değer kattık.
Menemen'in Belen köyündesiniz. Evet.
Evet, Belen köyüne biraz değer kattık.
Hı hı.
Yani
Zaten Belen köyünün insanları da bayağı çalışkan. İşlerini yapıyorlar.
çalışkan. Evet. Tabii çiftçilik sonuçta güzel.
Menemen'de böyle kaç tane ocağımız var usta?
Vallahi. Bir irili ufaklı 15 vardır herhalde. Yani dışarıdan gelen iş yeri açan arkadaşlarımız da var. Yani bayağı büyük firmalar da var. Yani onlar da Menemen'de çalışıyorlar. Güzel ya, Menemen için güzel yani. Toprağından tabii yani yüzyıllar önce başlanmış herhalde, Yunanlardan kalma bir meslek galiba, bilmiyorum. Genelde Konyalılar geldi Menemen'de, Konyalılar yapıyor bu işi ama Menemenli olarak tek benim herhalde. Yani Menemenli çömlekçi olarak herhalde benim.
Evet. O da bir güzellik.
Evet.
Evet, o diğer arkadaşlar Konyalıydı.
Evet. Onlar genelde Konyalı ve doğudan gelen arkadaşlarımız da var. Onlar da bu mesleği tercih ettiler, usta oldular, yanlarımızda çalıştılar. Bayağı iyi yerlere geldiler. Çok değerli arkadaşlarım var meslekte. Güzel. Yani çok olmamız bence daha büyük avantaj. Menemen için, Türkiye için avantaj yani.
Gençlere tavsiye eder misin?
Gençlere tavsiye ediyorum ama gençler zorunlu eğitim. Yani mühendis oluyor ama iş yok. İş olmayınca ne oluyor? Baba mesleğine devam. Yani yapacak bir şey yok. Ama bence mesleği seçseler çok iyi. Çok iyi yani, ileride eksiliyoruz biz. Eksiliyoruz yani mesleğimizi seçen gelen arkadaşlar yok yani, biz çok gönül verdik bu mesleğe. Küçük yaştan beri yani. Ama şimdi yetişmiyor pek. İşte arkadaşlarımızın çocukları, oğulları yani öyle.